Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere F on beş uçak yapımını göstereceğim. Bu uçağımızı kağıttan yapacağız. Şimdi yapımına geçelim. Yapmak için ilk başta kağıdımızı bu şekilde yan buraları eşit olacak şekilde katlıyoruz. Buralarının böyle eşit olmasına dikkat ederek katladım. Şimdi açıyorum ve bu çizginin üzerine doğru bu iki kanadı böyle katlıyorum. İkisini de katladım. Şimdi de buraları bu şekilde alıp bu şekilde yapıyorum. Bu ucunun sivri olmasına dikkat ederek. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Şu iki taraf eşit olmayabilir, sıkıntı değil. Şimdi böyle yaptıktan sonra da bu sivri kısımdan tutup bunu bu tarafa doğru çizginin üzerinden yine bu kağıdın şu şekilde burasına en ucuna kadar büküyorum. Ve buradan katlıyorum. Bu şekilde katladıktan sonra da şu iki kenarın olduğu yerden tutup bu şekilde katlıyorum. Şimdi bunu elimize alıp bu şekilde katlıyoruz. Böyle katladık. Yine ucu sivri olacak bu şekilde. Katladık. Ve son olarak kanatlarını oluşturmak için de buralarını bu şekilde aşağı doğru bükeceğiz. Böyle en ucuna kadar şu şekilde katlarsanız daha güzel uçar uçağımız. Şimdi ben ilk kanadı oluşturdum. Şimdi ikinci kanadı da bununla eşit uzunlukta yapıyorum. Evet, böyle. Yaptıktan